Hazreti Osman Efendimiz önce Rakiye validemizle radıyallahu anh'a, sonra o vefat edince Ümmü Gülsüm validemizle evleniyor. Allah Resulü'nün iki kızıyla birden evleniyor. Hatta Ümmü Gülsüm validemizin de bir hastalık sebebiyle vefat edişi üzerine Hazreti Osman'ın çok mahzun olduğunu gören Allah Resulü'nün şöyle dediği rivayet edilir. kırk kızım olsaydı kırkını da birbiri ardınca gitseler Osman'a nikahlardım. Öyle bir rivayet var. İmam-ı Azam böyle deyince adam anlamış yaptığı hatayı. Sen yapmayacağın bir şeyi Allah Resulü'nün yapabileceğini nasıl düşünebiliyorsun? Olur mu böyle bir şey?
Akçadağ grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Safanıza geldik diyor musunuz siz de? Rahmetli Tuğrul Efendi, Allah derecatını âli eylesin. Efendim hoş geldiniz, safalar getirdiniz deyince safanıza geldik derdi. Bendenizin de pek hoşuna giderdi. Safanıza geldik. Ne kadar güzel bir ifade, ne kadar zarif, ne kadar nezih, ne kadar bizden, değil mi? Şimdi bazı gençlerde duyuyorum. Bizim gençler demezler. Hani siz öyle şey demezsiniz de hoş geldiniz diyorum. Hoş buldum diyor. Hoş buldum. Zil sesi gibi. Ding dong gibi. Hoş buldum. Hoş buldum deme. Ne de? Hoş bulduk de. Çünkü hoş bulursan hoş bulan bir tek sen olursun. Ama hoş bulduk dersen sen hoş bulmuşsundur. Rabıtalı bir dervişsindir. Mürşidinin ruhaniyeti de seninle beraber gelmiştir. O da hoş gelmiştir. Kiramen gelmiştir, katibin gelmiştir. Onlar da hoş gelmiştir. Yalnız değilsindir. Yalnız olmadığının idrakindesindir. Yalnız olmadığının idrakinde oluşun sadece bana hoş bulduk derken değil de yalnız olduğunu zannettiğin zamanlarda da kendine çeki düzen vermene vesile olur. Hiç kimse yokken de kiramen var, katibin var. İnnallâhe alimun bizâtis sudur. Sadırlardan geçeni bilen Allah var Celle Celaluhu. Mürşidi Aziz'inin ruhaniyeti var. Böyle ayak ayak üstüne atamayan adamlar tanıdım ben. Niye atamıyor? Yanında kimse yok. Atamaz. Niye? O var diyor. Ben nasıl ayak ayak üstüne atayım? Bak bir hoş buldukla hoş buldumun arasındaki fark nerelere gitti gördünüz mü? Hoş buldum demeye alışan bir insan bir zaman sonra yalnızlığını gayri ihtiyari, düşünerek değil, yalnızken yalnız olduğunu zanneder. Halbuki o tek başınadır da yalnız değildir. Aradaki fark büyük. Bilmek lazım. Bazen merhum efendi böyle derdi. Hoşa geldik. Bak bu da güzeldir. Hoş geldiniz. Hoşa geldik. Bak Burada da başka bir şey. O hoş, hoşun içini sen doldur. Sana hoş diyor. Hoş demiyor. Yanlış <laughs> anlaşılmasın. Hoş diyor, güzel diyor, iyi diyor. Öyle diyen de insan kendine bir çeki düzen verme ihtiyacı hissediyor. İşte ben diyorum ki efendim hoş geldiniz. Hoşa geldik diyor. Kendime bakıyorum. Hoş muyum? Kendimle hoş muyum? Kalbimle hoş muyum? Kalbimin sahibiyle hoş muyum? Bak nasıl bir ton tefekküre vesile araladı. Sonra diyorsun ki hoş değilsem bile beni böyle gören zatın hatırına hoş olmam lazım. Vesselam. Uzun hikaye. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Şimdi hepiniz birden böyle diyorsunuz. Hoşa geldik abi. Safanıza geldik abi. Bak işte ben buna hastayım. Bu programlar bir işe yarıyorsa işte bu işe yarıyor. Ya çünkü bunları hakikaten Adem Hoca'nın kulakları çınlasın, kitaplar yazmıyor. Anca böyle işte aktarla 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 nesiller arasında yaşamaya devam ediyor. Aktararak yaşatan köprü insanlardan geçmiş olanlara rahmet olsun. Cenab-ı Hak bizi de bu güzel vazifede muazzaf eylesin. Vesile kılsın. Bir beni değil, her birinizi. Ben şimdi mesela okulda öğretmenler öğrencilerine izletiyorlar. Arkadaşlar siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk diyorlardı şimdi onlar da toplu halde. Yahut birisi duyuyor bir başkasına anlatıyor filan. İşte bu böyle aktarla aktarla. Neyse gene çok uzattık ya. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri zamanında <sighs> İmam-ı Azam çok zeki bir zat-ı şeriftir. Daha evvel Bağdat'taki türbesinden yaptığımız programda da birkaç misal arz etmiştim. Geçmiş biri bir günlerden birinde var. Sürekli takip edenler bilirler. Çok zeki bir insandır. Onun devrinde bazı böyle kendini bilmez tayfa Hazreti Osman Efendimiz radıyallahu anh Yahudi olduğuna dair haşa böyle bir söylenti çıkartmışlar. Buna dair bir takım deliller falan da kendilerince öne sürmüşler. Hazreti İmam'ın yakınlarından birisi de bu akıma kapılacak olmuş. Allah korusun. O da Hazreti Osman Efendimiz'e böylesine bir isnatta bulunmaya kalbi meyletmiş. İmam-ı Azam Hazretleri bunu duyunca çok üzülmüş. Bir, biraz sebep şudur burada. Hazreti Osman Efendimiz'in zengin bir zat-ı şerif oluşu, çok malının mülkünün oluşu, her ne kadar Allah yolunda tasadduk etse de, infak etse de, bir gün yeri gelir anlatırız, kuyu meselesi var, diğer hususlar var, Allah Resulüne seferlerde yaptığı yardımlar var, verdikleri var falan. Bunlar göze gelmiyor da sahabe-i kiram efendilerimiz açken, sıkıntı içindeyken Hazreti Osman'ın zengin oluşundan dolayı Hazreti Osman radıyallahu anh'a haşa, böyle hala modern zamanlarda da benzer isnatlarda bulunanlar vardır. Allah ıslah etsin. O dönemde de olmuş. Halbuki ya bir şeyi bilmiyoruz. Bakın burada bir pencere açalım. İki tane birbirine zıt durumun ikisi birden doğru olabilir.
Ne demek istiyorum? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela bir gece vakti çıkmış böyle Hazreti Ebubekir Efendimiz radıyallahu anh'ı merak etmiş, demiş ne yapıyordur Ebu Bekir'in, bir gidip göreyim. Bakıyor ilk kapıdan Kur'an-ı Kerim okuyor. İçeri girmiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oturmuş. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Kur'an-ı Kerim bitirmiş. Hoş geldiniz ya Resulallah. Efendimiz soruyor. Niye diyor böyle sessiz okuyorsun Kur'an-ı Kerim'i? Çünkü kendi işitebileceği bir ses tonuyla okuyor Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Buyuruyor ki Sıddık Ekber, Ya Resulallah, Allah-u Teala aşikar olanı da gizli olanı da işitir. Ona sesimi duyurmak için çok yükseltmeme gerek yok. O zaten bunu duyuyor ve böyle okumak hoşuma gidiyor diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hoşnut oluyor bu durumdan. Güzel diyor. Ne güzel yapıyorsun diyor. Çıkmış Hazreti Ömer Efendimizin evine gidiyor radıyallahu anh. Hazreti Ömer Efendimiz de Kur'an okuyor. Sesli okuyor. Ortalık çınlıyor. Celalli. Ömer radıyallahu anh. Bitirince diyor ki ya Ömer böyle sesli okumanın sebebi ne? Ya Resulallah diyor, hem uyuyanlar uyansın diye böyle okuyorum. Gafiller, uyuyanlar varsa uyansınlar, gecenin hakkını versinler. Hem de şeytan aleyhillâne kaçsın, buralarda duramasın diye sesli okuyorum. Efendimizin hoşuna gitmiş. Güzel yapıyorsun demiş. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'ın evine uğruyor. Hazreti Bilal de Kur'an okuyor. Efendimiz bakıyor ki böyle bir süreklilik içinde değil de Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm okuyor, dönüyor başka bir yerden bir bölüm, dönüyor başka bir yerden bir bölüm okuyor falan. Niye böyle okuyorsun ya Bilal? Hani niye derken sorgulamak için değil. Sebebini anlamak için soruyor. Niye böyle okuyor? Değil. Niye? Niçin böyle okuyorsun? Hazreti Bilal de diyor ki ya Resulallah öyle gönlüme bir muhabbet geldi de Kur'an-ı Kerim'deki rahmet ayetlerini birbirine böyle ilave ede ede okuyorum peş peşe. Efendimiz güzel diyor. Çıkınca diyor ki üçü de güzel yaptı. Şimdi bak dışarıdan bir göz bakacak olsa diyecek ki haşa ve muhal farz ve kella. Ya Resulullah kendisiyle çelişti. Sessiz okuyana da güzel dedi, sesli okuyana da güzel dedi, başka türlü okuyana da güzel dedi. Hayır, üçü de güzel. Niye? Birinin meşrebi o, diğerinin meşrebi öbürü, ötekinin meşrebi o. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ı sesli mi zikredelim, sessiz mi zikredelim? İki türlü de zikret. Senin meşrebin buraya meyyalse sessiz zikretmek seni alır, Allah'ın has kullarından eder. Ama öbür tarafa meyyalse sessiz zikretmek Allah'a has kullarından eder. Biri doğru olunca öbürünün yanlış olması gerekmiyor. Kadi dildarı kimi ar ağır okur kimi elif. Cümlenin maksudu bir ama rivayet muhtelif. Rivayet istediği kadar muhtelif olsun, maksat bir olsun yeter ki. İlahi ente maksudi ve rıdaike matlubi. Bunu dedin mi mevzu başkalaşıyor. Nereden geldik buraya? Hazreti Osman Efendimiz'den geldik. İşte Hazreti Osman Efendimiz'in zenginliği Hazreti Osman'a güzeldir. Öbür Ebu Zer-i Gıfari'nin iki akçeyi bir arada tutamayan zühd hali Ebu Zer-i Gıfari radıyallahu anh'a güzeldir.
Sabreden fakir de, fukarayı sabirin de Allah'ın hoşnutluğunu kazanır. Egniyayı şakirin, şükreden zenginler de Allah'ın hoşnutluğunu kazanır. Dolayısıyla burada böyle bir tenakuz, bir çelişki, böyle düz mantıkla bakıp da o öyleyse bu böyle zannetmek yanlış. İmam-ı Azam Efendimizin rahmetullahi aleyh zamanında bazıları bu yanlışa düşmüşler ve bundan dolayı Hazreti Osman'ın haşa Yahudi olduğuna dair bir şey çıkartmışlar, fitne. Daha her zaman da varlarla. Arkadaş. İmam-ı Azam Hazretlerinin yakınlarından birisi de buna meyledince Hazreti İmam demiş ki hadi demiş kalkın gidelim. Arkadaşlarını ziyarete gitmişler. Birkaç kişi ileri gelenlerle beraber. Adamcağızın da bir kızı varmış. Bir hani belki birden çok kızı vardır onu, <laughs> onu bilmiyorum. Bir kızı varmış diye bir tane de kızı varmış yani. Net anlaşılsın. Oturmuşlar sohbet, hoş, beş kelam. İmam-ı Azam Efendimiz demiş ki Allah'ın emri, peygamberin kavli ile kızınızı bir kardeşimizin nikahına istemeye geldik. Adam bir sevinmiş. Başüstüne efendim demiş. Kimin nikahına istiyorsunuz? Hazreti İmam demiş ki kardeşimiz çok halim selim bir zattır. Müeddeptir. Zengindir. Cömerttir. Hilim sahibidir. Kur'an-ı Kerim'le çokça iştigal eder. İçli dışlıdır. Ona istiyoruz kızınızı. Adam demiş ki ya imam, ha bu söylediğiniz hasletlerden bir tanesi bile kızımı vermem için yeter de artar bile. Kaldı ki siz hepsini birden sayıyorsunuz. Ben nasıl demiş size hayır derim. Tamam. Adam böyle deyince İmam-ı Azam Hazretleri demiş ki sanki tam burayı anlatırken İmam-ı Azam kahvesinden bir yudum aldı gibi geldi gözümün önüne. Acaba o zaman da kız istemeye gidince kahve geliyor muydu ki? Var mıdır hikaye? Bilmiyorum ama sanki böyle bir yudum kahvesinden aldı. Dedi, ah şimdi yakaladım sen. Bilmiyorum kahve almış mı almamış mı ama İmam-ı Azam Hazretleri demiş o kahve işi de karışıktır ha o kız isteme mevzunda. Gidersin arkadaş yok tuzlusu gelir, tuzsuzu gelir, kıza bir ayrı derttir, damada ayrı bir çiledir. Ev ahalisi tedirgin olur, anne baba kızımız kahveyi getirebilecek mi, getiremeyecek mi filan. Damat tedirgin olur, nasıl geldi acaba, içsem ne yapsam, yüzümü mü ekşitsem. Orada kardeşi vardır, kardeşininkiyle kahveyi değiştirmeye çalışır. Kızın arkadaşları kapının arkasından ki kaldıralım. Kız istemede kahve olmasın. Bak İmam-ı Azam da içmiyormuş zaten. İçmiyor muymuş? Belki. Neyse. İmam-ı Azam Hazretleri kahvesi, kahvesi yok. İmam-ı Azam Hazretleri var. Dönmüş, Serdar abi çok sulandırdı. Demeyin ya, bu da lazım. Dönmüş adama demiş ki, yalnız demiş bizim damadın bir kusuru var. O demin saydığım hasletlerin hepsi var da bir kusuru var damadımızın. Nedir ya imam?
Dur nedir deyince şimdi şöyle sayıyorlar mesela, kız istemeye gidiyor. Oğlumuzun diyor içkisi yoktur, kumarı yoktur. Lan bunlar zaten olmaması gereken şeyler. Bunlar bir haslet değil. İçkisinin ve kumarının olmaması ona kız vermemizi icap etmez. Onu adam yerine koymamızı sağlar. Üstünde nesi var? Onu söyle bakayım. Neyse. İmam-ı Azam Hazretleri kahve, kahve yok. İmam-ı Azam Hazretleri demiş ki bizim damadın bir kusuru var. Nedir ya imam? Damat Yahudi demiş. Ya imam sen ne diyorsun demiş ya. Yahudi'ye ben nasıl kız veririm? Böyle şey mi olur? Falan. İmam-ı Azam Hazretleri bakmış demiş ki sen demiş bir Yahudi'ye kızını vermezsin de Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir Yahudi'ye iki kızını verir mi? Hazreti Osman Efendimiz önce Rakiye validemizle radıyallahu anh'a, sonra o vefat edince Ümmü Gülsüm validemizle evleniyor. Allah Resulü'nün iki kızıyla birden evleniyor. Hatta Ümmü Gülsüm validemizin de bir hastalık sebebiyle vefat edişi üzerine Hazreti Osman'ın çok mahzun olduğunu gören Allah Resulü'nün şöyle dediği rivayet edilir. kırk kızım olsaydı kırkını da birbiri ardınca gitseler Osman'a nikahlardım. Öyle bir rivayet var. İmam-ı Azam böyle deyince adam anlamış yaptığı hatayı. Sen yapmayacağın bir şeyi Allah Resulü'nün yapabileceğini nasıl düşünebiliyorsun? Olur mu böyle bir şey? Had bilmek bu, akıl bu. Akıl güzeldir. Ahmaklık da güzeldir. Yani şöyle ahmaklık güzeldir derken yanlış anlaşılmasın. Bir söz var, diyor ki ahmaklar olmasaydı dünya mamur bir yer olmazdı. İyi ki ahmaklar var diyor. Ahmaktan kastı dünyayı her şey zannedip ahireti aklına getirmeyenler. Onlar dünyaya çalışırlar habire. Güzel evler yaparlar, icatlar çıkartırlar, onu yapar. Dünya onların sayesinde yaşanır bir yer haline gelir. Ahmaklar da iyi ki vardır. Allahü Teala'nın haşa ve kella yanlış işi olmaz, yanlışla işi olmaz. O öyle yapmışsa bu böyledir. O zenginlik, fakirlik falan filan meselesi var ya, buralara bazıları takılır. Takılmak anlamsızdır, gereksizdir. Mesela evliyayı da zannederler ki hep fakir olmak zorunda. Böyle bir şey değil. Enbiya da hep fakir olmak zorunda değildi. Peygamberanı izamın içerisinde hakikaten aç olanı da var, fakirlik içerisinde yaşayanı da var, başını sokacak bir evi olmayanı da var, bin türlü çile çekeni de var ama işte Yusuf Aleyhisselam da onlardan birisi. Meliklik yapmış. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynı zamanda devlet başkanı. Hazreti Süleyman var. Süleyman Aleyhisselam cihan padişahı, öyle söyleyelim hani bugünkü ifade edişle cihan padişahı. Cinler emrinde, hayvanlar emrinde, kuşlar emrinde, rüzgar emrinde, ordusu var, ülkeler fethediyor. Hazreti Süleyman yani. Böyle bir zat-ı şerif.
Mesela onun olmaması nasıl, ne diyeceğiz? O zengindi, peygamber böyle olmalı, o zaman bu fakir, o zaman bunun peygamber... Haşa! Böyle bir şey denir mi? Denmez. O öyleyse, o da öyle. Öylesi de var, böylesi de var. İkisi de başımızın tacı. Yeter ki Cenab-ı Hakk'ın söylediği gibi olsun. Süleyman Aleyhisselam dedik, teberrük olsun diye ondan bir, bir şeyle bitireyim. Süleyman Aleyhisselam bir gün kahve, kahve yok. <laughs> İmam-ı Azam da yok bu defa, kahve de yok. Süleyman Aleyhisselam hayvanları toplamayı murad etmiş. Böyle demiş ki çağırın gelsinler. Bütün hayvanlar emre icabet koşuyorlar, geliyorlar. Bakıyor ki Hüdhüd yok. Hüdhüd nerede diyor. Gelmedi ya Süleyman. Nasıl gelmedi diyor. Söylemedin mi çağırdı mı? Söyledim ama diyor. Süleyman Aleyhisselam'a selamımı söyle, gelmeyeceğim, gelemeyeceğim dedi diyor. Olur mu, olur mu öyle şey diyor. Git çağır diyor, gelsin, o da gelsin filan. Aracı olan gidiyor Hüdhüd'e. Diyor ki Hazreti Süleyman seni bekliyor. Yok demiş, gelmiyorum. Selamımı söyle, gelecek durumda değilim. Demin dediğim gibi gelmeyeceğim. Geliyor. Ya Süleyman böyle böyle söyledi. Git diyor, onu çağırdığımı söyle diyor. Yani canımı sıkmasın. Gelsin. Hüdhüd diyor ki bu defa aracıya. Gelmiyorum diyor. Bir de diyor beni çağırıp durmasın. Onu da sarayını da kubbesini de başına yıkarım. Elçi gelip de böyle söyleyince Hazreti Süleyman demiş ki nasıl yapacakmış o işi demiş ya. Sarayımın kubbesini, sarayımı nasıl başıma yıkacak? Merakla soruyor. Bir öğren gel bakayım diyor. Ve muhtemelen mütebessim bir çehreyle soruyor. Çünkü o makamdaki zevat-ı kirama öyle olmak yaraşır. Hadi o zaman o hüdhüdü demezler. Niye? Bundan böyle öfke bize, uysallık sana. Değil mi? Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye vasiyet ettiği rivayet edilen o muhteşem nasihati hatırlayın. Tarihi kaynaklarda o nasihat yok diyor da Tarık Buğra yazmış ve söyletmiş. Fakat o da Tarık Buğra'nın söyleyişiyle söylenebilecek bir şey değil. İçinde hikmet var, ilham. Bir yerden mülhem yazmış. Neyse, sor bakayım demiş, nasıl sarayın başıma yıkacakmış bir öğren bakayım. Hüdhüd demiş ki, dikkat buyurun burası çok önemli. Giderim vakıf arazisinden gagama biraz toprak alırım. O toprağı getiririm. Süleyman'ın sarayının kubbesine bırakırım. Ne kubbesi kalır ne sarayı kalır. Yerle bir olur demiş. Şimdi bu cevap böylece gelince Süleyman Aleyhisselam ne demiş? Kıssada bu yok. Bunu bilmiyoruz. Bilmemiz de icap etmiyor. Çünkü kıssa burada bize bir şey söylüyor.
Diyor ki bak, Allah rızası için, ümmeti Muhammed'in istifadesi için kurulan vakıfların içindeki bir hüdhüd gagasına sığacak toprak bile senin malına karışacak olursa, Süleyman bile olsan başına yıkılır. Kubben yıkılır. Çöker. Dünyanda gider, ahiretinde gider. Onun için bu işlerle iştigal eden vardır belki aramızda kardeşlerimiz falan. Onların bu husustaki hassasiyetleri ne nispette olmalı? Varın siz tahayyüle. Sadece onlar mı? Her birimizin. Böylesi bir durumla karşı karşıya kaldığımızda. Mesela kamu vazifesi ifa eden insanlar, sadece vakıflar da değil. Bir yerin valisisindir, bir yerin belediye başkanısındır. Kamuya dair bir meseleyi deruhte etmen için sana bir makam verilmiştir. O makamdaki kul hakkına ne kadar riayetkar olman gerektiğini ifade ediyor. Bir Allah dostundan vaktiyle işittiğim bir meseleyi arz edeyim, onunla bitireyim. Herkes kendine düşen payı oradan çıkartsın, alsın. Şöyle buyurmuşlardı kendisini ziyarete gelen birkaç belediye başkanına. Bir insan dedi, öyle bir sohbet etti ki, şimdi başını biliyorum, sohbetin sonunu henüz bilmiyorum. Başını dinledim, dedim ki Allah'ım ne olur ben de belediye başkanı olayım. İstedim, belediye başkanı olmak istedim. Niye? Çok karlı. Baktım ki müthiş karlı bir ahiret ticareti var orada. Çamlıdere Belediye Başkanı Serdar Tuncer. Yok, Çamlıdere memleket eyvallah da Çamlıdere Belediye Başkanlığı'na da iktifa etmem. Nerenin belediye başkanı olayım Emirhan? Erzurum. Erzurum Bey. <laughs> Başkan duymasın oğlum. Kendi memleketti. Allah korusun. Şimdi başında şöyle söyleyeyim. İlkini duydum, dedim ki belediye başkanı olmam lazım. Sonunu duydum sohbetin. Allah'ım dedim ne olursun beni de muhafaza et. Neslimden gelenleri de muhafaza et falan. Sohbet şöyleydi. Bir insan dedi evinden çıksa Allah rızası için diye niyet ederek işine gitse akşama kadar Allah-u Teala onun karşısına rızasını kazandıracak bazı bahaneler çıkartır. Burası da çok önemli. Sen niyetini Allah için diye tuttuğun vakit Allah senin niyetinin hatırına rızayı kazanabileceğin bahaneleri çıkartır karşına diyor. Böyle bir niyetin, böyle bir gündemin, kalbinde böyle bir arzu yoksa o bahaneler ya çıkmaz ya da çıkar da sen görmezsin, ıskalarsın. Yani evden çıkarken yemek yemeye niyetiyle çıkarsan yol üstündeki lokantalar dikkatini çeker. Orada mı yesem, burada mı yesem? Lokanta deyince bu sıra yediğiniz yerlere dikkat edin. Habire eşek eti, at eti bir sürü bir şeyler çıkıp duruyormuş. Aman ha. Yani lokanta gündemin varsa yemek gündemin bütün... Sen niye bakıyorsun? Yemek deyince de sen gözüme geldin Rauf. Şimdi varsa gündemin Görürsün lokantaları ama çıktın işe gidiyorsun, etrafta bir ton lokanta. Sana ne kardeşim? Fark etmezsin bile. Anladın mı? Algıda seçicilik. Neyse. Dedi ki Allah dostu, niyetiniz bu olursa dedi bir insanın niyeti, Allah onun karşısına bahaneler çıkartır, rızasını kazanır. Ama dedi bir insan bir kişidir. O bir kişi akrabasının işini görür, arkadaşının, komşusunun, bu kadar. Sizde de öyle değil. Döndü birisine sordu, sizin dedi işte kaç kişi var dedi belediye başkanı olduğunuz yerde. Hatırlamıyorum geçmiş zaman ama diyelim beş yüz bin kişi var desin. Çokluktan kinaye. Dedi ki bak siz bir asfalt dökseniz dedi, bir bina yapsanız, bir hizmet etseniz, o yoldan geçen o kadar size sevap verilir. O binadan istifade eden kadar size sevap verilir. O hizmetten istifade eden kadar size hizmet verilir. Şimdi ben bunları duyunca gözlerim parladı. Çamlıdere Belediye Başkanı hocam. Ama peşinden dedi ki, ama dedi bir insan bir insandır. Akşama kadar bir kişiyle karşılaşır, üç kişiyle. Onlarla dedi arasında bir hak hukuk meselesi olur. Siz dedi beş yüz bin miydi? beş yüz bindi falan. Siz dedi bir yanlış yapsanız, kasıtla yapsanız beş yüz bin kişiyle helalleşmeden cennete giremezsiniz dedi. O beldedeki, o iş yaptığın yerdeki ya da o senin işinle alakadar olan insanların hepsinin birden sana hakkı geçiyor. Bunu duyunca dedim ki aman ya Rabbi dedim. Bunu duyunca sen beni muhafaza et. Allah-u Teala kul hakkı, hele ki bu manada kul hakkı doğacak işlere bulaşmaktan cümlemizi muhafaza buyursun efendim. Ne oldu böyle? Karışık, ortaya karışık bir biri bir gün oldu. Gökten üç elma düşmüş. Birisi nasihat alanlara, öbürü nasihatin hakkını verenlere, diğeri hakkını veremeyiş sebebiyle bir başkasına haliyle nasihat olmayanlara. Böyle bitmezdi masallar ama bizimki de masal değildi zaten. Eyvallah.
Akçadağ Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.